Peki Can Yılmaz'ın son kitabını alan var mı arkadaşlar? Gri bir kitap. Yok. Can Bey'in teyzesinin kızı oradan.
Bir dakika. Biz Cem Davran'la büyüdük.
Abi.
Ruhsar bitti mi? Yani
Arkadaşlar bu Can Hoca'nın Kafa Dergisi'ne veda konuşması. Şu anda tanık olduğunuz.
Çok teşekkür ediyoruz abimize. Sağ olun.
sonra Zafer abi aklıma geldi. Zafer abi de daha evvel bana yazdığı mektuplar vardı. O mektuplardan yazarlığına güveniyordum. Zafer Algöz olabilir dedim.
Bir zamanlar flört ediyorduk. Bana yazdı.
Hasan Kaçan'ın Gırgır dergisinde öyle bir esprisi vardı.
Gıgı ne be abi? Gırgır o be abi.
Evet, Gırgır dergisinde anlayan anladı, boş ver.
Koskoca adam R söylüyor ya. Gıgı.
Arkadaşım, lütfen bak, hiç konuşamayanlar var, ayıp oluyor.
Tamam da abi gırgır dedim ya, çok özür dilerim de ya edebiyat konuşuyor.
Hasan Kaçan Gırgır dergisinde bir karikatürü vardı.
Hangi dergide?